Suriye sınırı sessiz. Sınırdan görüntülenen Gaziantep'in Karkamış ilçesinin karşısında bulunan ve kontrolü Irak Şam İslam Devleti'nde bulunan Cerablus'ta sessizliğin hakim olduğu görüldü. IŞİD kontrolündeki ilçede sınır yakınlarında ve ilçe içerisinde hiç kimsenin bulunmaması da dikkatlerden kaçmadı. Bu arada yaklaşık iki ay önce IŞİD ile Demokratik Birlik Partisi güçleri arasında yaşanan çatışmaların ardından kontrolü IŞİD'e geçen Cerablus'a bağlı Zorlu Mağara köyünde de sessizliğin hakim olduğu ve köy içerisinde hiç kimsenin olmadığı ve köydeki bir kontrol noktasının ise terör örgütünü temsil eden bayrağın asılı olduğu görüldü. Ayrıca güvenlik güçlerinin sınır boyunca aldığı önlemlerin devam ettiği sınıra yakın alanlara zırhlı araçların konuşlandırıldığı ve sınır hattı boyunca araç ve yayalara devriyelerin yapıldığı kaydedildi.
Biri Tel Abyad, biri de hemen yanı başımızdaki Cerablus. Şu ana kadar hedef alınmadı ancak önümüzdeki günlerde burası da Amerika.
Gidiyorsak bakalım, yoksa şeye gidelim. Ee, köye gidelim. O entari gibi bir şey giyiyorlar ya.
Orada da bir